Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun inşallah. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Hoş geldiniz Sayın Bakanım.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Geçmiş olsun. Allah bir daha böyle kaza bela yaşatmasın.
Amin. Amin.
Sayın Cumhurbaşkanımızın her birinize ayrı ayrı geçmiş olsun dilekleri var. İnşallah burada hızlı bir şekilde tespitlerimizi yapacağız. Devletimiz ne gerekiyorsa, diğer afet bölgelerinde ne yaptıysa burada da inşallah hızlı bir şekilde evlerimizi yapıp sizlere teslim edeceğiz. Eksiğiniz, ihtiyacınız ne varsa valimiz koordinasyon içerisinde ilgili tüm birimlerle inşallah bu ihtiyaçları teker teker karşılayacağız. Çok çok geçmiş olsun. Şimdi evleri bir inceleyeceğiz, bir bakacağız.
İnşallah gereğini
Tespitlerimizi yaptık. O tespitler çerçevesinde inşallah buraya yakışanı, sizlere yakışanı hızlı bir şekilde inşa edeceğiz. Çok çok geçmiş olsun. Var mı bizden bir isteğin, bir dileğin?
Hiçbir şey kurtaramadım ben.
Üzülme, üzülme. İnşallah hepsini, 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 hepsini gidereceğiz.
Ben yangın içinde en yakın zamanda evlerimiz olsun.
İnşallah.
Evlerimiz şey olsun.
En geç bir yıl içinde evlerimizi bitireceğiz.
İnşallah.
Sizlere teslim edeceğiz.
İnşallah.
O süreçte de konteyner isteyen vatandaşlarımıza konteyner vereceğiz.
Evet.
Eğer Ödemiş'te kirada oturmak istiyorsa, evi yoksa kira yardımı yapacağız.
Evet.
Her türlü desteği inşallah vereceğiz. Müsterih olun.
İnşallah.
Kaymakam Bey, koordine ediyorsunuz. Vatandaşımızın ne ihtiyacı varsa yemek, gıda, su, efendim barınma, zaten kaymakamımıza bildirdiniz. Varsa eğer eksiklik, ihtiyaç, biz her öğün yemeği, efendim ihtiyacı neyse sizle birlikte koordine edip bunları karşılıyoruz. Eksiklik varsa da bunları bize lütfen bildirin. Kaymakam Bey, yani bu köylerimizin yemek ihtiyacını vatandaşımız hiçbir yere gitmeden burada kalan kim varsa o ihtiyacı beraber giderelim. Muhtarımızla da koordine edelim. Tamam mı? Olur mu?
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Biz zaten bahçe
Burada mı kalıyorsun? Ödemiş'te mi?
Ödemişti. Gel de yanı yanına gidiyorum kalıyorum.
kızı var, oğlu var bir tane.
Arabanın içinde kalıyoruz bazen.
Seni yerleştirelim bir yere. Yerleştirelim.
Yani bak yerleştirelim. Öğretmen evinde var, otelde var. Nereye dersen.
Yok öyle yollara gitmem de öyle konteyner gibi bir şey
Oğluna kızı var ya.
Konteyner veririz isteyenlere.
verirsin.
Burada konteyner alacaksınız. Yok ben burada kalmayayım, Ödemiş'te kalacağım diyorsanız da orada da evleriniz bitirilene kadar kiralarınızı inşallah devletimiz karşılayacak.
Ha. Ha.
Tamam mı?
Yok ben köyde kalan.
Tamam, burada sana konteyner
Köyüm yok. Ha.
hemen bugün halledelim. Bugün halledelim. Sana bir şey olmadı.
Ha, kendim iyiyim şükür.
Tamam, öbürlerin hepsini beraber gideririz.
Kendimizde bir şey yok.
Tamam.
Tamam oldu. Sağ ol, Allah razı olsun.
Sen merak etme hiç. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
En yakın evlerimiz olsun bizim. Hiçbir şey istemiyoruz. En yakın zamanda evimiz
Merak etme, merak
Ceryanımız
olsun.
etme, merak etme.
yok.
Recep abi, sana bir şey olmadı. Bu evleri de yaparız.
Şükür. Şükür. Şükür.
Bu devlet güçlüdür. Bu devlet
Allah şükür biz güçlüyüz. Ha, o yandan yanına.
ne gerekiyorsa bugüne kadar yapmıştır. Bundan sonra da yapar. Merak etme. Tamam.
Ama hiç.
Evlerimizi de şimdi tespitlerimizi yaptıktan sonra inşallah en geç bir yıl içerisinde ahırıyla, camisiyle bu köyümüzü yeniden inşa edeceğiz. Ve burada sizlere teslim edeceğiz.
Mesela bak benim tokadım yanmadı. Ama evim yandı.
Selamünaleyküm. Çok geçmiş olsun. Şimdi tespitleri yapıyor arkadaşlar. Ne kaybımız varsa inşallah beraber telafi edeceğiz.
Allah'tan gelen bir şey ne yandan.
Allah'tan gelene diyecek bir şeyimiz yok. Ama devletimiz inşallah tüm birimleriyle burada vatandaşımızın ne ihtiyacı varsa inşallah hepsini teker teker gidereceğiz. Tamam. Çok geçmiş olsun. Evlerimizin tespitlerini yapınca da hızlı bir şekilde inşallah inşasına başlayacağız. Evlerle ilgili de tespitleri yaptık. TOKİ hızlı bir şekilde burada daha önceki yangınlarda, depremlerde ne yaptıysak inşallah burada da hızlı bir şekilde Selim abicim inşaatlarımızı yapacağız. Bir yıl içerisinde de sizlere teslim edeceğiz. Tamam.
Ya inşallah. Yani amacımız o yani. Başka bir şey değil. Maddi manevi değil.
Tamam.
Sadece çatı olsun. Biz başı isteyelim.
Bir yılda inşallah bitirip teslim edeceğiz. Hiç merak etmeyin.
Hayırlısı.
Tamam.
Her şeyin hayırlısı.
Yapacağız. Hiç merak etmeyin. Bir yıl içerisinde inşallah evleriniz bitirilecek, sizlere teslim edilecek. Tamam. Sizlere bir şey olmadı. Sizlerin canına bir zarar gelmedi.
Zor kurtardık. Beni zor
Şükrediyoruz. Şükrediyoruz. Geri kalan evlermiş, ahırlarmış, bunların hepsi yapılır. Bu afeti yaşadık ve hep birlikte birbirimize sarılacağız. Yeni köyümüzü birlikte inşa edeceğiz. Tamam mı Yusuf abi? Tamam. Ne eksik varsa da burada valimiz, muhtarımız takip edecek. Bunu yapalım ki hızlı, ne kadar hızlı aksiyon alırsak o kadar bugün.